Herkese iyi günler. Evet, Amerikan verisiyle birlikte özellikle veri sonrası iyi veri gelebilir, beklentilerden iyi gelebilir. Ne olabilir dersek aslında son iki üç güne baktığımızda biraz aşağı yönlü sarksa da Borsa İstanbul tutunmak isteyen bir hareket görüyoruz. Zaten son altı yedi iş günüdür yatay bir seyir, yüzde dört buçukluk bir bant aralığında seyrediyoruz. Bugün özellikle veri sonrasında altmış beş bin seviyesi altında kapanış olmadığı takdirde borsanın e, tepki verme isteği altmış yedi bin yetmiş bin lira doğru belki de olabilecek hareketin hazırlığı içinde e, fiyatlama görebiliriz. Bu manada baktığımızda e, veri sonrasında altmış altı bin dokuz yüz altmış yedi bin e, kapanışı e, oldukça rahatlatacaktır Borsa İstanbul'u ve önümüzdeki süreçte tekrar olumlu bir tablo görebiliriz. Ama aksi durumda altmış beş bin seviyesi altında bir kapanış görecek olursak tekrar kademeli olarak belki altmış üç bin lira doğru bir geri çekilme ihtimali söz konusu olabilir. Ama politik arenadaki gelişmeler bu manada etkilemedikten sonra e, Borsa İstanbul'un burada tutunma isteği içinde olacağını, altmış beş bin lira üzerinde kalma isteği içinde olacağını e, söyleyebiliriz. Tabii vadeli işlemler tarafına geldiğimizde ise burada da seksen bir bin üç yüz yetmiş beşi çok önemsiyoruz. Önemli bir e, geçiş seviyesi. Bu seviyesi üzerinde kaldığı müddetçe yukarıda seksen dört bin lira doğru hareketin devamı gelebilir. Aksi durumda seksen bir bin seviyesinin kırılması yetmiş dokuz bin beş yüz yetmiş beş e, buraya kadar haftalıklarda bir satış ihtimali gündeme getirebilir. Ama yetmiş dokuz bin beş yüz yetmiş beş altında haftalık ve günlük kapanış oluşmadığı müddetçe burada da sıkıntı olmayacaktır. Daha çok yukarıya gitmek isteyen ama kontrollü bir şekilde yukarıya gitmek isteyen hareket görme ihtimali yüksek olacak gibi. Herkese iyi kazançlar.